Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeftali topluyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda şeftalilerimiz küçüktü, şimdi büyüdüler, olgunlaştılar. Şeftalilerimizi toplayacağız. Hem meyve suyu yapacağız hem de komposto yapacağız. Bugün şeftali kompostosu yapıyoruz. Öncelikle şeftalilerimizi toplayalım. 1-2 gün olgunlaşması için bekleyelim. Bizim şeftalilerimiz yarma cinsi şeftali. Bu şekilde 1-2 gün bekletiyoruz. Daha sonra kabuklarını hızlı bir şekilde soyuyoruz. Çekirdeklerini de çıkartıp dilediğiniz büyüklükte şeftalilerinizi doğrayabilirsiniz. Öncelikle şeftalilerimi düzgün bir şekilde yıkadık. Ve şimdi kabuklarını soyuyoruz. Ben küçük küçük doğradım. Siz dilerseniz daha büyük parçalar halinde de doğrayabilirsiniz. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra ortadan bütün bir şekilde kesiyorum. Yarısından 9 parça yaptım. Ben siz şeftalinizin büyüklüğüne göre veya daha büyük dilimler yapmak istiyorsanız daha büyük parçalara da bölebilirsiniz. Arkadaşlar sizler de bu şekilde şeftali kompostoları yaparak şeftalinin tam zamanı kışın yazın bu şekilde kompostolar yapıp yiyebilirsiniz. Dışarıdan almak yerine bu şekilde daha ekonomik, daha lezzetli, daha güzel bir şekilde kompostolar yapabilirsiniz. Şeftalilerimizi topladıktan sonra birkaç gün beklettiğimiz için kabukları çok kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi tekrar bütün bir şekilde kesiyoruz. Daha sonra da lokmalık olacak şekilde doğradım ben. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde doğrayın. Ben kompostolarımı bugün yine odun ateşinde vakumlayacağım. Açıklamalar kısmını da neyi ne kadar koyduğumu sizler için yazarım. Çünkü benim bayağı bir şeftalim vardı. Biz bugün hem erik kompostosu yaptık hem de şeftali kompostosu yaptık. İkisinin de tarifini sizler için ayrı ayrı paylaşacağım. Kazanım bayağı bir büyük olduğu için eriklerle şeftalileri aynı kazanda vakumladım. Hemen ortadan ikiye kesiyoruz. Aynı şekilde yanlarından da kesip Yalnız siz yaparken elinize eldiven giyerseniz daha iyi olur. Ben eldiven giymediğim için eldiven giymeyi unuttum. Elimde ve tırnaklarımda sararma oldu. Çünkü şeftalinin suyu sarartabiliyor. Şeftalilerimizin hepsini bu şekilde doğruyoruz ve daha sonra ben hem 1 kiloluk kavanoz kullandım. Misafir için 1 kiloluk kavanoz kullandım. Aile için 66 cc'lik kavanoz kullandım. Siz daha küçük kavanozlarda koyabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte kavanozlar kullanabilirsiniz. Şeftalilerimizi olabildiğince dolduruyoruz. Şeftalilerimiz sulu sulu tam kıvamındaydı. Çok güzeldi. İçerisine şeker ilave edeceğiz ve sadece su. Zaten şeftali sulu olduğu için çok fazla suya da ihtiyaç yok. Üzerine çıkana kadar suyunu ilave ediyoruz. Daha sonra kapağını kapatacağız ve vakumlayacağız. Bu 1 kiloluk kavanozumuzu, 1 kiloluk kavanozumuzu kenara ayıralım. Şimdi 66 cc'lik kavanozumuzu da aynı şekilde şeftali ile dolduralım. Kavanozun büyüklüğü sizin zevkinize kalmış. Ben 1 kiloluk kavanoz için 1 çay bardağı şeker kullandım. 66 cc'lik kavanoz için de bir bardaktan 1,5-2 parmak kadar eksik şeker kullandım. Bu sizin damak zevkinize göre değişiklik gösterebilir. Çok şekerli seviyorsanız bir bardak koyun. Eğer az şekerli seviyorsanız şeker oranını düşürebilirsiniz. Hatta bir yemek kaşığı bile ekleyebilirsiniz. Biz biraz şekerli sevdiğimiz için ben birazcık şekerini fazla koydum. Sizin damak zevkinize göre değişiklik gösterebilir. Özellikle şeftali kompostosu Ramazan ayında da çok güzel oluyor. Yemeklerin yanında inanılmaz güzel oluyor. Bütün şeftalilerimizi bu şekilde doğrayalım ve kavanozlarımıza alalım. Şimdi çıkan suyunu da kavanozlarımıza paylaştıralım. Bu da ziyan olmasın.
Şeftalimizin suyunu da kavanozlarımızın üzerine paylaştırıyoruz. Şekerini ilave ediyoruz ve su ilave ediyoruz. Ben normal çeşme suyu kullandım. Klorsuz çeşme suyu kullandım. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. 1 kiloluk kavanoz için 1 çay bardağı, 66 cc'lik kavanozlar için de 1 çay bardağından 1,5-2 parmak kadar eksik şeker kullandım. Bu sizin damak zevkinize göre azaltılıp veya çoğaltılabilir. Ben genelde kompostolarımı da aynı ölçüde yapıyorum. Bu bizim tam damak tadımıza göre tam kıvamında oluyor. Dilerseniz az şekerli yapmak isterseniz şeker oranını düşürebilirsiniz. Diğer kavanozumuzu da aynı şekilde şekerini ilave ediyoruz. Şimdi üzerine çıkana kadar suyunu ilave edip kavanozlarımızın kapağını kapatalım. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Çünkü şeker de olduğu için dışına taşma yapabiliyor. Burada dikkat etmemiz gereken suyumuz şeftalilerimizin üzerine çıkacak şekilde olsun. Azar azar üzerinden biraz daha eksildikçe ilave ettim. Şimdi kapaklarımızı kapatıyoruz. Ben kapakları 3 geri 1 ileri tekniğiyle kapatıyorum. Sıkı bir şekilde kavanozlarımızı kapatalım. Güzelce sıkıştıralım. Bütün şeftalilerimizi bu şekilde yapıyoruz ve şimdi vakumlama işlemine geçiyoruz. Biz kavanozlarımızı yerleştirdik. Kenarında kalan boşluk kısımlara da biz mermer taşı sıkıştırdık. Üzerine de aynı şekilde ağırlık yapması için, çünkü kaynarken kavanozlar sallandığı için çatlama ve kırılma yapabilir. O yüzden bu şekilde sizler de taşla beraber sıkıştırın veya havluya da sarabilirsiniz. Havlu veya bez gibi bir şeye sarıp o şekilde de kaynatabilirsiniz. Şimdi üzerine geçecek kadar su, üzerine geçecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Kazanımızın altını yakıp 45-1 saat dakika arası 1 saat kadar kaynatıyoruz.
Kompostolarımız kaynamaya başladı. Ortalama 1 saat kadar kaynatıyoruz. Ilıdıktan sonra ters çevirip çıkartıyoruz. Ben erik ve şeftalileri aynı kazanda kaynattığım için bu şekilde 24 saat kadar da bu şekilde bekletiyoruz. Kazandan biraz ılıdıktan sonra çıkartalım. Bir gün sonra da tekrar düz çevirip herhangi bir kilerinize, güneş görmeyen bir yere kompostolarınızı kaldırıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bizim kompostolarımız hazır. Güzel bir şekilde kilerimize kaldırıyoruz ve canımız çektiği zaman afiyetle tüketiyoruz. Kompostolarımız gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Hoşça kalın.